Merhaba değerli dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoyla yine karşınızdayım. Şimdi sizlere sonbahar bakımıyla ilgili neler yapılmalıdır, neler yapmamız gerekiyor veya yapmamamız gerekiyor. Bununla ilgili kısa bir video hazırladım ama öncesinde bir hatırlatma yapmak isterim. Bizler Muğla arıcıları olarak çam balı hasadından sonra arılarımızı bakımını, kışlık bakımını çam hasadından sonra yaparız. Tabii ki sizler çam hasadı yapmayacak olan arıcılar için sonbahar bakımları başlamış olması gerekiyor. Eylül, Ekim, Kasım aylarında arılarımızı kışa iyi hazırlamak, kışın daha sağlıklı kışlatmak ve bahara da güçlü kolonilerle girmenin tek formülü sonbahar ayında yapılması gereken iş ve işlemler. Şimdi sizlere onlarla ilgili birkaç önemli notu aktarmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, arılarımızı sonbahara, kışa hazırlamadan önce yapmamız gereken dört beş konu. Bu dört beş konudan biri mutlaka ve mutlaka ana arılarımızın kontrolünü yapmamız lazım. İkinci önemli nokta arılarımızı teşvik beslemesi dediğimiz şurupla beslemeyi yapmamız gerekir. Üçüncü önemli nokta kışa doğru yaklaştıkça kış bakımı gibi stok beslemesi yapmamız gerekir. Dördüncü konu zayıf kolonilerin birleştirilmesi gerekir. Beşinci konuda zararlara karşı, dış parazitlere veya e, diğer zararlara karşı yapmamız gereken mücadeleler. Şimdi öncelikle yapmamız gereken ana arı kontrolü dedik. Nedir bu ana arı kontrolü? Yaşlı ana eğer kovanın içerisinde varsa mutlaka bu yaşlı anayı imha etmemiz gerekir. Etmezseniz bir ay sonra, iki ay sonra zaten o ana sizi yarı yolda bırakacaktır. Gereksiz bir harcama, gereksiz bir zaman ve belki de diğer arıların da e, yağma yapmasına neden olabilecek bir konudur yaşlı anayla çalışmak. Yaşlı anayı daha önce anlatmıştım özelliklerini. E, bilmeniz gerekenle, bilmeniz gerekenler zaten önceden söylenmişti. Yani yumurta atışı seyrek ise, az ise, ne bileyim e, tarih yazdıysanız üç dört yıllık ana ise veya kanadında veya vücudun diğer yerlerinde deforma varsa, deforme olmuş bir yerler varsa o ana zaten yaşlı ana anlamına gelir ve bunu en kısa zamanda imha etmeniz gerekir. İkinci önemli nokta ise Zayıf koloniler birleştirilmesi gerekir demiştik. Anası genç olabilir, anası sağlıklı olabilir ama koloni güçlü değildir. İçerideki işçi arılar, yani bakıcı arılar veya tarlacı arılar sayı bakımından azdır. iki üç çıtadır. iki üç çıtalı koloni içerisinde böyle üç beş tane veya daha fazla arılarınız olabilir. Bu arıların da mutlaka güçlülerle beraber karar verilip birleştirilmesi gerekir. İki tane iki çıtalı, üç çıtalı arıdan herhangi birinin anası tercih edilip diğeri imha edilip birleştirme yöntemine gidilebilir. Birleştirme ile ilgili önceden videoları sizlerle paylaşmıştım. Tekrardan o konuya değinmek istemiyorum. Diğer bir konu ise sonbahar bakımında teşvik beslemesi dediğimiz şurupla besleme. Şurupla besleme, şurupla beslemenin önemi bu dönemde gelebilecek olan nektar veya polen akışı az da olsa ana arımızı yumurtlamasını hızlandırabilir. Ana arının yumurtlamasını hızlandırmak için veya yazdan çıkan yeni yavruları besleme adına nektar az gelebilir. O anlamda bu arılarımıza mutlaka teşvik beslemesi dediğimiz şuruplamayı yapmamız gerekir. Teşvik beslemesi şurubumuz çoğu arıcı tarafından farklı anlatılsa da veya başka kanallarda işte ikiye bir oranında yapılması gerekir denilse de teşvik beslemesi ikiye bir oranında değil bire bir oranında yapılması lazım. Yani bir kilo şekere bir litre su koyularak yapılan şerbete teşvik beslemesi şerbeti denir. Örnek olarak ben burada hazırladım. Bunları bu poşetlere koyma nedenimiz ise önceki videomda da söylemiştim. Yağma olayının önüne geçmek için. Çünkü bu dönemde dışarıdan eğer nektar akışı az geliyor ise arılarımız yağma yapma ihtimali yüksek olabilir. Buzdolabı poşetine koyan arıcılarımız var. Buzdolabı poşetleri biraz daha riskli. Çünkü onların yapıştırılan bölümlerinde sızdırma olayı olabilir. Çok ince olduğu için riskli olabilir. Patlama riski vardır. Emilimi kolay ama e, riski de fazla olduğu için normal bu naylon poşetlere koymanız yeterli olacaktır. Bazı arıcılar belki bunu arı delemez diyebilir ama bu tecrübeyle sabit. Yıllardır ben buzdolabı poşeti yerine bu şeffaf poşetlerin içerisine koyup Bu şekilde veriyorum. Delme işlemi yapmıyorum. Arı bunu deliyor. Dediğim gibi bu tamamen tecrübeyle sabit. Hiç de sıkıntı değil. Patlama riski de yok. Birazdan bunu e, verirken de göreceksiniz zaten. bir kilo bir litre civarında. Biraz birebir yaptığım için koyu. Kışın beslemesi ise farklı. Kışın stok beslemesinde ise bu oranı ikiye bir yapabilirsiniz. Yani iki litre pardon iki kilogram şerbet şekere bir litre su koyarak yapılabilir. Şerbet hazırlama ile ilgili ileride farklı videolarım olacak. Şimdi ona değinmek istemiyorum. Diğer bir konu ise stok beslemesi dediğimiz. Stok beslemesini kekle yapabilirsiniz. Yani biliyorsunuz e, toz şeker pudra şeker haline getiriliyor, öğütülüyor. Öğütüldükten sonra içerisine e, biraz ekmek mayası, hamur mayası koyularaktan yoğurma işlemi yapılıyor. Bazı arıcılarımız bunu e, arı yemiyle, bal ile veya su ile e, sulandırıp kıvama getirip yoğurup bu şekilde ambalajlayıp arılara veriyorlar. Doğru olan da budur. E, size tavsiyem, eğer <coughs> elinizde, stoğunuzda bal var ise en sağlıklı olanı balla yapılan e, arı kekidir. Sonrasında arı yemi, daha sonrasında da su koyaraktan bu yoğurma işlemini yaparak bu kekleri hazırlatabilirsiniz. Keklerin içerisine yine elinizde var ise, stoğunuzda var ise e, arılardan baharın almış olduğunuz poleni çok olmamak koşuluyla orantı oranını kendiniz ayarlayın. E, bir kiloya atıyorum yirmi yirmi beş gram, elli gram gibi polen koyarak yine bir karışım hazırlayabilirsiniz. Bu kekin içerisinde şu an protein ve vitamin mineral bakımından e, hazırlanmış olan içerikler var. Aynı zamanda biraz da kekik suyu koyularak hazırlanmış olan bir arı keki. Bazı arıcılar fondon şekeri tavsiye ediyorlar. Yani fondon şekerde direkt soğuk zincire girerek, yani önce şekeri kaynatıyorlar, eritiliyor. Eritildikten sonra soğuk zincire girip ambalajlanıyor. Ee, bazı arıcılar bunu kullanmaktadır. Bana sorarsanız çok gerekli midir? Hayır, fazla gerekli değil. Çünkü bizim amacımız zaten yavru arıları desteklemek adına verilen stok beslemesidir. Stok yapsın diye e, ve yavru arılara yedirsin diye kek verilir. Gereksiz bir yemlemeye de gitmenize gerek yok. Ekstra maliyete de girmenizi istemem. Normal kekle stok beslemesi yapsanız kafidir, yeterlidir. Evet değerli dostlar, şimdi teşvik beslemesiyle ilgili arılarımızın üzerine koyulacak olan şerbetimizi göstermek istiyorum. Acele etmeyeceğiz. Direkt çerçeve üstlerine koyabilirsiniz. Yemliğe koymanıza gerek yok. Hafif körükle bu şekilde dumanı verdikten sonra altta arı kalmamasına dikkat edelim. Bu şekilde koymanız yeterlidir. Arılar bu naylonu kendileri delecektir ve deldikleri yerden de şurubu çok rahat çekebileceklerdir. İşlem bu kadar. Şimdi bir tane de kekin nasıl verildiğini sizlere göstermek istiyorum. Yine arımızı açıyoruz. Kek verirken dikkat etmemiz gereken konu ise kek naylonu kalın olduğu için arılar kek naylonunu delemezler. Onun için şu şekilde delmeniz yeterli olacaktır. Ve bunu da sakin şekilde yerleştirdiğimiz zaman hafiften şuralarından da küçük delikler açabilirsiniz. Arılar bunu çok rahat bir şekilde tüketeceklerdir. Kek verimiyle ilgili ve teşvik şerbet vermesiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zor bir şey değil. Sadece sakin bir şekilde, yavaş bir şekilde yapmanız önemli olandır. Evet arkadaşlar, diğer e, konumuz ise sonbahara girerken zararlara karşı, hastalıklara karşı alınması gereken önlemler. Hep söylüyoruz, arıcılıkta hiçbir zaman bırakmayacağımız bir mücadele var. O da varroa mücadelesi. Eğer arımızı sonbaharda dağınık bırakırsak, Dağınıktan kastım, arının içerisinde, kovanın içerisinde beş altı çıtalı asker var. Yani arı var. Siz sekiz dokuz çıtalı arıyı o şekilde dağınık bir şekilde bırakır iseniz bu arıya her türlü hastalık bulaşabilir. Zaten nektar ve polen akışı az geliyor. Bu dönemde dağınık olan içerideki bakıcı arılar peteğin her tarafını düzenli temizleyemeyip kontrol edemediği için arılarımıza değişik hastalıklar bulaşabilir. Varroa da bunlardan bir tanesi. Varroa ile mücadele de belki bu dönemde sonbaharda haftalık, iki haftaya bir. Çünkü hasat zamanınız geçti. Artık bal sağım derdinde değilsiniz. Onun için sağlıklı arımızı kışa hazırlamak gerekiyor. Onun için kimyasal olabilir, doğal mücadele olabilir. Ama mutlaka ve mutlaka mücadele olacak. Mücadeleyi yapacağız. İleriki videomda Varroa'ya karşı kullanmış olduğumuz formik asit uygulaması videom olacak. Onu da formik asit uygulamasının nasıl yapıldığını sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, altını çizerek söylemek istiyorum. Sonbahar bakımı bizim için olmazsa olmazımız. Arıcılığın en önemli dönemi sonbahar bakımıdır. Bunu yapan arıcılar, bunu arıcılık şeklinde meslek haline getirmiş arıcı arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Çünkü kışa sağlıklı girmemizin birinci formülü sonbahar bakımlarıdır. Kışa sağlıklı giren arımız da sağlıklı bir şekilde bahara girecek demektir. Kışlık bakımlara daha sonra gireceğim. Şu anlık, şu an anlatmam gereken sonbahar bakımları bu kadar. Ee, umarım yine etkili bir video olmuştur. Ara ara bu konuya değinmek zorundayım. Videoları belli düzenle koyamıyorum. İş gereği bazı videolar arası baya bir uzun zaman alabiliyor. Onun için anlayışınıza sığınıyorum. Beni izlemeye devam edin. Her zaman dedik, arıyı yaşatın ki geleceğiniz olsun. Kanalıma abone olur, bildirim zillerini de açarsanız memnun olurum. Beğeni butonuna basmayı da ihmal etmeyin. İyi günler.